Bağlandık şu anda. <gülüyor> <gülüyor> şu an açıldı. Gelir misin abi şuraya? Rica ediyorum. Evet. Kavga mı edelim? <laughs> Merhaba. Evet izleyiciler geliyor. Evet şu an geliyorlar. Moderatör müsün be? Estağfurullah efendim. <gülüyor> <gülüyor> selam, selam iletiyorlar. <laughs> <mi moderatör>? Selamlar. <laughs> selam söylüyorlar hepimize. Selamlar. Selamlar, selamlar. Evet. Kalpler geliyor. Tamam. Hiçbir soru, soru, soru yok. Daha evet, soru geldiler. soru cevaplayacağız. Geldi. Geldi. Evet, sormak istediğiniz bir şey var mı bize? Evet, ben dedim insanların da oynamıştım. Evet. Öyle. Bir soru geldi. <laughs> Arapça bilen var mı? Böyle bir soru geldi. Yok. Maalesef Arapça yok. bilmiyoruz. Aşırı iyisiniz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba nasılsınız? Ben okuyamıyorum. Tozlu bize kalp gönderdi. Tozlu yaka. bize kalp gönderdi. <laughs> <Toz yaka. gülüyor> Kaç yaşındasınız diye bir soru geldi. Kaç yaşındayız? Ben 19'um 20 olacağım. 22. Ben 25 yaşındayım. Ne ya? <laughs> 21 bende. Gerçek anlamda en azından liseli. tabii. tabii, tabii. Başarılar iletiyorlar. Soru bekliyoruz arkadaşlar. Um, Cezayir'den selam geldi. Selam. Seni seviyorum dedi. Acaba hangimize söyledi ama? <laughs> ah, yani, tabii ki de Serra'ya söylüyor. Sebe. Şu an gönlümü almaya çalışıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> yani sen bizim prensesimizsin. Ay canım benim bak. Romantik insanlar. <gülüyor> <gülüyor> Kanka Beşle. moderatörlüğünü yapsana oğlum. E, moderatörlüğü olur. gerçekten çok kötü yapıyor. Evet, gerçekten ya. Can sen... Ama de, hep çok tatlısın diyorlar. Gel bir değiştirsin. Bir moderatörü değişikliği, oyuncu değişikliği yapalım. Tamam. Yapayım. Hangi etkili dizisini? Tozlu yaka. Tozlu yaka. Efendim, evet. tozlu yaka. Evet. Efendim. Yeşil gözlü <laughs> kadın. Yeşil gözlü bayağı yakışıklı. Yeşil <laughs> Yeşil değil, mavi. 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 <laughs> Hoş geldin Aktan. Oy tipiniz tip ne? Çağla da biz geldi. Çağla, miyiz? sizi severek izliyoruz. Selam yoz, yollar mısınız <laughs> Selamlar Çağla. Çağla, bu için. Çok çalıştı bu hareket için. Evet. Ee, 6 aydır uyumuyor, metot oyuncusu. <laughs> Neyse, soru bulamıyoruz. O yüzden biz soru soralım bence. Tamam. Olur, sor bakalım. Tamam. Ne soracağız Akşam şimdi? 8'de ne işiniz var? <gülüyor> <gülüyor> Akşam 8'de <laughs> ne işiniz var? Hadi bakalım, güzel soru. Akşama. İyiyim Aktan. Akşam 8'de <laughs> ne işiniz var gerçekten? Ben Tozlu Yaka'yı izleyeceğim ben mesela. Ben de. Ben Aa, de. A. Fox'ta. Ben de Fox'ta. Fox'ta. Evet. Fox'ta. Tozlu Yaka'yı izleyeceğim. Bakalım. Hashtag Tozlu Yaka. <laughs> Çok, Çok heyecanlıyım. Hashtag Tozlu Yaka. Hangi karakterleri oynuyoruz bu arada? <laughs> ben Defa karakterini oynayacağım. Ben Zeyno. Arap. Ben de Yangın Ali. Vurdulu <laughs> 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 kırdılı bir bölüm bizi bekliyor. Evet. Çok heyecanlıyım fragmanı çok beğenmişler. O çok teşekkür ederim. Kız arkada eğlendi kendi kendine. Adın ne? Adın ne? <laughs> adın ne? Set, set. Seti anlatayım. Evet. Arkadaşlar burası karavanımız. <laughs> evet bu arada set nasıl geçti? Mesela çekimler nasıl geçti? Set nasıl geçti? Sen neden peki e, bu setin içinde değilmiş? Evet. Yok yok. Ya yani moderatör kimliğine büründüğüm gibi. Ben de yok. Ben de cevaplayacağım. <laughs> tamam. Setimiz nasıl geçti? O zaman Can'dan başlayalım. Eee setimiz gayet iyi, gayet keyifli. Siz böyle yani hepimiz çalıştınız yani çok böyle, böyle <laughs> ekstra anlatamıyorum. Tabii. Ya güzel yani güzel abi keyif yani yani ya. keyifli. set gayet yani keyifli. güzeldi bu arada. Enerjik, evet. e, gayet güzel, samimi bir ortamda geçiyor. Olabildiğince e, sizlere hızlı ve kaliteli bölümler çekmeye çalışıyoruz. Umarım da bugün ekran başında izlerken e, samimi duygularla çektiğimiz şeyleri size aktarabiliriz. Yani tek amacımız o diyebilirim. İyi bir şeyler izletmek ve Fox'a izletmek. O yüzden elimizden evet. geleni yapıyoruz yani. Bugün 8 reklamda, yapıyoruz. reklamda, reklamda yapıyoruz. Yaptı. Reklamı da yaptı. Ama şahanesin. Şahane, mükemmel. <laughs> <laughs> <Bir tanem. gülüyor> sorunu... Kaynağı, <laughs> yani, İyice kaynaştınız mı diye bir <laughs> soru geldi. İyice kaynaştık ötesindeyiz <laughs> artık yani. Bu kadar samimiyet yeter. Yeter yani. Yani annemi babamı görmüyorum sizin gördüğüm kadar set dışında da yani. Günün evet. 15 saati beraberiz. Evet. Tabii. Günün evet. 15 saati Ve gayet de samimiyiz yani. Vay, gayet evet. de samimiyiz. Fazla samimiyiz zaten. Durkan şu an neredeyiz peki biz? Nasıl yani? Neredeyiz? Setdeyiz. Setteyiz. Setteyiz, karavandayız. Evet. Setteyiz, karavandayız şu anda. Evet. evet. Hadi seti gezdirelim <laughs> falan yok öyle. <laughs> Gramları <laughs> farklı farklı. Evet daha nasılsınız da arkadaşlar? Kısır güzel olmuş. elinde sağlık. <laughs> Şimdi. Evet. Lan maçanı sen de biliyorsun. <laughs> ya yani bunu burada tartışmayalım. Biraz genel hikayeden bahsedelim. Genel hikayeden Tabii hikayeden genel bahsedelim. hikaye. <laughs> <laughs> Durukan bahsetsin. Derin moderatörümüz konuşuyor. <laughs> <Evet. derin Şimdi herkesin aklında konser gecesinde ne olduğuna dair soru işaretleri var. Hepimizde. onu işte bugün saat 8'de öğreneceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Ya yani konu da aslında e, bu dört arkadaşın e, farklı bir ortamda nasıl var olduklarını göreceğiz, bakalım. Bir de e, zengin, yani aslında zengin diye şey yapmayalım, e, kolej, kolej tarafında var varlıklı olan dört beş kişi, varlıklı öğrenciler var beş kişi. Onlarla bir iletişimdeyiz ama aile kısmı da var o yüzden çok samimi yani bilmiyorum. Ya nereden anlatmaya çalışırsan anlat illa bir yerden spoiler veriyorsun. korkusu kötü yaşıyorsun. Aynen, Aynı aynen. şey bende de var. O yüzden hiç oraya giremedim yani. Evet. Ama ben bu riski alabilirim. <laughs> Alabilir misin? Alabilir misin? Yok biz buna girelim şey. abi. Girelim. Abi biz buna girelim. Aa, hadi hadi. girelim. Ee, nasıl girelim? Şimdi ben başlayayım mı ya da sen başla? Ben başlıyorum. Biz çok şey. Başlama, başlama pozisyonu e, bakacağız. Tam olarak aynen, bana doğru şey. böyle. Evet. Sana teşekkür ederim. Ben de sana doğru. De doğru tamam teşekkür ederim. Şimdi oraya dönmen lazım. Şimdi bizim çok samimi bir grubumuz var. Kendi mahallemiz içerisinde. Evet. Ve bu mahalle içerisindeki grubumuz Aa, hani çocukluktan beri. Ee, efendim. Böyle güzel bir soru geldi. Onu tutacağım Aa. kafamı. Sen söyle konuş. Ya ya tasar. Ya, ya basit bir soru Sen Yani, yani karakterinizi <laughs> bir kelimeyle anlatsanız ne derdiniz? Yangın. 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 Yangın, Yangın. Yangın derim. Yangın. Yani ben bunu düşünmeme gerek yok. Ankara kardeş Yani. <laughs> yani. Doğru. Sen ne Yan... derdin efendim? Ben anksiyete diyebilirdim ya. Anksiyete karakter biraz. Platonik. Mesela platonik. Ben cesaret. Cesaret. Yambarı. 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 O zaman hemen iki O zaman iki aydan devam ediyoruz. Tamam. Çocukluktan beri beraber büyümüş olan bu dörtlünün başına bir olay geliyor. Tabii. Bu olay da bugün saat 8'de Fox'ta. ama bu olay geldikten sonra zengin demeyelim. Varlıklı öğrencilerle bir Kolejlikler. Kolejdekilerle bir e, olayları oluyor ve bu aslında hem sınıfsal farklılıkla hı hı. beraber de olmak üzere bunların arasındaki çatışmayı, e, çatışma içerisindeki arkadaşlıklarını ve aslında bu sınıfsal farklılıklar içerisinde neler olduğunu Tabii. hem samimi bir yerden hem de çok e, hani bilmiyorum bizim Herkesin zenginlerimiz dönüşüyor. bayağı kendi rollerini yansıtıyorlar. Yani hiç... <laughs> Onu bilmiyorum ben. Fox'ta Yani bizim Fox karavanda poğaça yeniyor arkadaşlar. Evet bu, bu gerçek. Zenginler almışlar böyle neylerini? Neyleri? neyleri <laughs> Kruvasan. <laughs> vitaminleri. Yok şunda daha fazla protein var. Yok şunun bu işi. Biz poğaça yiyoruz abi. Abi bizde. Karavanlarımız bile farklı. <laughs> Oğlum hadi ya. <laughs> evet soru vardı bir tane. Hayır doğru. Onu söyledim. <laughs> diyor? Hikaye abi anla, yani genel olarak hikaye genel olarak böyle. Abi hiç alışık olmadığımız bir şey. Genel olarak hani bu şekilde bir Türkiye şey yapmak bence. Bilmiyorum. Ben alışık olmadığım bir şey dile getirmek istedim. Kimse bana destek çıkmıyor. Allah razı olsun. Ben inanıyorum. Düşmüştüm. Ben inanıyorum. Ya genel olarak bir dakika. Ya Hikaya. sıra dışı yani ya, da, yani. bence. Bu sıra dışı da samimiyetten doğuyor. Ve şey diye bir soru geldi. Yine basit tatlı. Karakteriniz bir emoji olsaydı ne olurdu? Hmm. Heh? Koyayım. <laughs> Koyayım. Ben şuyum bak. Bu. Bu Şülen mu? Ben de şey gözlüklü böyle diye bir şey var ya o, o olur. Senin karakterin hangi emoji olurdu? <laughs> şimdi alev diyecek benim. Eee <laughs> <yani. gülüyor> şey olurdu. Ay, spesifik bir şey söyle. <gülüyor> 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 ne olurdu başka düşünemedim. Gelemem Setten, sette önceden tanıdığınız biri var mı? Var. Diye. Var. Ben Serra'yla 2016'dan <laughs> beri tanışmak değil benim? <laughs> Sen niye elim öptü ki benim? Yani <laughs> biz e, ya, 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 de yapıyoruz ya. Vefa karakteri Durukan'la beraber. Vefa evet. karakteri <laughs> Ama şimdi seyirciler. Tamam anlasın yani. Tabii ki. Tamam tam vefa. Vefa. Biraz, hadi biraz Hayır be ya. Ben Vefa'yla, yani DuruKan'la e, sınıf arkadaşı Aynen yani. Aynı okuldayız Aynı okul 2 senedir tanıyoruz birbirimizi, 2 bir senedir. Senedir. senedir Ve dedemin insanlarının o <laughs> <laughs> Bu arada çok önemli bir duyuru yapmam lazım Tabii Evet, evet. Şimdi, Şimdi biz setteyiz <laughs> Sizin için mükemmel şeyler çekmeye çalışıyoruz evet. Ama çalışma hayatımıza da devam etmemiz lazım Yetiştirilmesi gereken bölümler var O yüzden bu akşam Kaya, Fox'ta mı? <laughs> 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 Tozlu yaka. Hashtag tozlu yaka. Sekizde. Sekizde. Fox Hadi söyle. Söyle. hadi böyle giriyoruz hayatımıza. Bir dakika. Hayatımıza ki? <laughs> <laughs> tozlu yaka. Tamam sen gel. Durukan devam et. Durukan ne Öldü bu. Bitirecek miydin? <laughs> Bir yere bitirecektim. Tamam. Okey o zaman hep beraber söyleyelim şey toz, e, kanka biz boş. buna girdik yapamadık yapamadık no, ya ama yani, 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 yapalım tamam bir tamam. e, e, tozlu yaka tozlu yaka tozlu yaka bugün saat 8'de Fox'ta Tamam posta, posta. 3 2 1 Tozlu toz yaka bu akşam saat 8'de Fox'ta nasıl bakayım basacaksın Çarpıya Bas ve kapansın ya, da. Görüşürüz.